2026 LGS tayfa herkese merhaba. Ben Sami Hocanız. No35 Matematik kanalına başarmak isteyen adresine hoş geldiniz. Bugün köklü ifadeleri, köklü sayıları bitiriyoruz arkadaşlar. Üçüncü dersimiz. Peki ne göreceğiz? Bugün köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemini göreceğiz. Bir de arkadaşlar ondalık kesirlerin karekökünü görüp olayımızı bitireceğiz arkadaşlar. Derse girerken eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni ve yorumda da bulunursanız kanalımızı büyütme adına bize destek olmuş olursunuz. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Köklü sayıları bugün hep beraber bitirelim ve daha sonra yeni konulara devam edeceğiz. Haydi bakalım dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Köklü sayılarda toplama çıkarma. Açıklamamız var. Diyor ki kök içindeki sayılar eşit olmak koşuluyla arkadaşlar neymiş? Kök içindeki sayılar eşit olmak koşuluyla kökün dışındaki sayılar kendi aralarında toplanıp çıkarılırken kök içindeki sayıya dokunulmaz diyor arkadaşlar. Geçen yıla gidelim. Şöyle düşünelim. Örneğin biz 2x ile 3x'i toplarken hocam 2 tane burada x var, 3 tane burada x var. Topladım 5 tane x var diyorduk. Peki bununla ne alakası var arkadaşlar? Şu alakası var. Bakınız burada kök 5'ten 2 tane, kök 5'ten 4 tane var ve bunları bana topla diyor. Toplayayım. 2 tane kök 5, 4 tane kök 5 daha, 6 tane kök 5 yaptı. Aslında arkadaşlar yapmamız gereken olay bu. Kökün içindeki değer aynı olduğunda sanki ben bunu x'miş gibi düşüneceğim ve burada kaç tane x var onun peşine düşeceğim. Olay bu kadar basit. Tek bir şartım var. Kök içindeki değer aynı olmak zorunda. Devam ediyorum örneklerden. Diyor ki 3 kök 7 ile 2 kök 7'yi topla. Toplayalım. Kök 7'den 3 tane var. Kök 7'den 2 tane var. Topladım. 5 tane kök 7 yaptı arkadaşlar. Devam ediyoruz. 10 kök 3 ile 4 kök 3'ü topla diyor. Kök 3'ten dikkat ederseniz burada 10 tane, burada 4 tane var. Topladım. 14 kök 3 yaptı arkadaşlar. Veya tekrar kökün içerisindeki değer aynı olmak koşuluyla ben önümdeki sayıları toplar çıkarırım. 14 daha 14 yaptı. Kök içindeki değer aynen kalmaya devam ediyor. Kök 5 artı kök 2 var hocam, topladım kök 7 yaptı falan gibi bir durum asla söz konusu değil arkadaşlar. Benim burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu arkadaş yine kök 5 artı kök 2 olarak kalmaya devam edecek. Kök 7 eksi kök 3 var hocam. Yine aynısı arkadaşlar, yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu arkadaşları hiçbir şey yapmadan böyle bırakırım. Kök 50 artı kök 32 var. Arkadaşlar burada kuralımız şuydu. Kökün içerisindeki değerler aynı olması gerekiyordu. Hocam aynı değil. Bu da mı aynı kalır üstteki gibi? Yani kök 7 eksi kök 3 gibi. Arkadaşlar eğer kökün içerisindeki sayının bir kısmı dışarıya çıkabiliyorsa çıkaracağım. Önceki derslerde görmüştük bunu. Örneğin kök 50 dediğimiz arkadaş Nasıldı? Hatırlayalım. 2'ye böl 25, 5'e böl 5, 5'e böldüm 1. Şu iki arkadaş hop el ele dışarıya çıkıyorlardı. Kök 50 dediğim sayı aslında 5 kök 2'ye eşitmiş. Peki kök 32'de durum nasıl? Bakalım. 32'yi hemen algoritmasını alalım. 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Şunlar hop el ele dışarıya çıktılar. Şu arkadaşlar el ele dışarıya çıktılar. Çıkanları çarpıyorum. 2 kere 2'den 4. Sadece bir tane 2'miz burada yalnız kaldı arkadaşlar. 4 kök 2 oldu. Bakınız artık benim olayım kök 50'den 5 kök 2'ye, kök 32'den 4 kök 2'ye döndü arkadaşlar. Peki şimdi ne yapıyorum? Kuralımı uyguluyorum. Köklü ifadenin içerisindeki değer aynı olmak koşuluyla katsayıları toplarım. 5 4 daha 9 yaptı. 9 kök 2 geldi. Alttaki durum da aynı arkadaşlar. Bakınız altta da kök 3 var, kök 27 var. Hocam 27 ile kök 3 aynı değil. Bir şey yapmam gerekiyor. Acaba 27'nin bir kısmı dışarıya çıkıyor mu? Bir bakalım. 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1 arkadaşlar. Şu 3'leri hop bir araya getirdik. Dışarıya çıktı. Ne kaldı? İçeride sadece 3 kaldı. Yani 27 kök 27 dediğimiz sayı arkadaşlar 3 kök 3'e eşitmiş. Bir de 2 kök 3 ile bunu topla diyor. 2 tane kök 3'üm var. 3 tane kök 3'üm var. Topladım arkadaşlar. 5 tane kök 3'üm oldu. Son örneğimizde kök 7 eksi 7 kök 3 diyor. Yine arkadaşlar kuralımız belliydi. Kökün içerisindeki değerin aynı olması gerekiyor. Aynı mı? Değil. Yapabileceğim bir şey yok. Bu da aynen kalır arkadaşlar. Peki şöyle olsaydı birazcık değiştirelim bunu biz. Diyelim ki kök 7 eksi 3 kök 7 olsun. Şöyle değiştirelim. Bakınız şimdi kökün içerisindeki değerler aynı oldu. Her ikisinde de kök 7 var. Bunun görünmeyen bir biri var. Birden 3'ü çıkarıyorum arkadaşlar. Geçen yılın konusu aslında tam sayıları çıkarma gibi düşüneceksiniz. Hop kök 7 yine ortak kaldı burada. Devam edelim arkadaşlar. 18. sorumuz. Videolarımız devamı niteliğinde olduğu için arkadaşlar ilk 17 soruyu ilk iki dersimizde çözmüştük. Bugün 18, 19, 20, 21, 22. soruda dersimizi bitireceğiz. Batu cebindeki kök 800 TL'nin kök 512 TL'sini harcadığına göre geriye kaç TL'si kalmıştır? Yani arkadaşlar aslında diyor ki kök 800'den kök 512'yi çıkarırsan diyor sonuç ne olur? Hocam çıkaramam çünkü kökün içerisindeki değerlerin aynı olması gerekiyor. Aynı değil ama bunların bir kısmı arkadaşlar dışarıya çıkabileceği bariz olduğundan çıkaralım. Arkadaşlar birazcık hızlanıyorum. Hani 2, 2, 2 gitmeyeceğim. Bakınız bu arkadaş 100'e bölünür 8 oldu. 2'ye bölünür 4 oldu. 2'ye bölünür 2 oldu. 2'ye bölünür 1 oldu. Bu 100 dışarıya nasıl çıkar? Hop 10 olarak çıkar. Şu iki arkadaş dışarıya 2 olarak çıktı. 10 ile 2'yi çarptım. 20 yaptı ve içeride 2 olan arkadaşımız yalnız kaldı arkadaşlar. 512'ye bakalım bir. 512 durumlar nasıl? Bu sayılar arkadaşlar bir süre sonra zaten tanıyacaksınız, daha hızlanacaksınız. Şimdilik yavaştan gidiyoruz. 2'ye böldüm 256, 2'ye böldüm 128, 2'ye böldüm 64, 8'e böldüm 8, 8'e böldüm 1. Olur mu? Olur arkadaşlar. Bunlar pratik yollar. Ne yaptı? Bu 8 dışarıya çıktı. Hop şu 2 dışarıya çıktı. 8 kere 2'den 16 geldi ve içeride bir tane de 2'miz yalnız kaldı. 16 kök 2 yaptı. Arkadaşlar şurada 64'ü 8'e bölme olayını anlamadıysanız 512'yi 2 2 böle böle devam edebilirsiniz. Yine 800'de aynı durum var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Burada da arkadaşlar 2 2 devam ederek ve daha sonra gruplayarak dışarıya çıkarabilirsiniz sayılarımızın bir kısmını. Ama bu siyahla yazdığım pratik bir yöntem. Bunu siz de uygulayabilirsiniz. 20'den 16 çıktı. 4 kaldı ve 4 kök 2 oldu arkadaşlar. Batu'nun cebinde kalan parası. 19. soruya bakalım. Yerden yüksekliği kök 1875 metre olan bir top yere dördüncü kez çarptığı anda su birikintisinin içine düştüğü için yerden yükselemeyerek sabit kalıyor. Top yere her çarptığında kök 147 metre daha az yüksekliğe ulaştığına göre dikeyde toplam kaç metre yol almıştır? Arkadaşlar dikeyde aldığı yol şudur. Top düştü, çarptı, yükseldi. Dikeyde aldığı yol bunların toplamı. Tekrar düştü, çarptı, yükseldi. Hem iniş hem çıkış arkadaşlar dikeyde aldığı yoldur. Güzel bir soru. Bakalım. Öncelikle şu arkadaşların bir kısmı dışarıya çıkıyordur. Çıkaralım. 1875 arkadaşlar ben kaça bölünür? 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 3'e böldüm. 625 yaptı. Arkadaşlar 625 25'in katı olduğundan 25'e böldüm. 25, 25'e böldüm. 1. Şu iki arkadaş dışarıya çıktı. Yani 1875 dediğim sayı kök içerisinde 25 kök 3 oldu arkadaşlar. Bir de 147'ye bakalım. 147'de durum nasıl? 2'ye bölünmez. 3'e böleceğim. 3'e böldüm. Kaç oldu? 50, 49 olur arkadaşlar. Bakınız 49 da 7'nin karesi olduğundan 7'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1 arkadaşlar. Şu 7'ler hop dışarıya çıktı. Kök içerisindeki 147 sayısı da aslında 7 kök 3'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar kök içerisindeki değerleri aynı bulduğumdan olayımıza geçelim. Şöyle kırmızı bir topumuz olsun arkadaşlar. Bu topumuz 25 kök 3'lük mesafeden aşağıya düştü. Şuraya düştü. Şu mavi mesafe 25 kök 3 kadar arkadaşlar. 25 kök 3 kadar düştü.
Ve yükseldi. Şuraya kadar yükselsin. Çünkü azalarak yükseliyor. Şu arkadaşın birinci çarpma durumu. Peki ne kadar azalıyor? 7 kök 3. Ben 25 kök 3'ten 25 kök 3'ten düştüm. Çarptım 7 kök 3 azalacağımdan 25 kök 3'ten 7 kök 3'ü çıkarmam gerekiyor. 25 kök 3'ten 7 kök 3 çıkardığımda arkadaşlar 18 kök 3 kaldı. Yani şu yükseklik artık 18 kök 3 oldu. Yine buradayım, top buraya kadar çıktı. Hop düştüm arkadaşlar aşağıya ve tekrar çarpıp tekrar yükseldim. Daha az yükseldim. Bu arkadaşın çarpması ikinci çarpış oldu. Ve yine 7 kök 3 daha az yükseğe çıkacağımdan dolayı 18 kök 3'ten bir önceki yüksekliğimden 7 kök 3'ü çıkardığımda 11 kök 3 ben yükselmiş oldum. 11 kök 3. Yine buradan tekrar düşüyorum. Düştü. Üçüncü kez çarptı ve tekrar daha az yüksekliğe ulaştı. Yine ben 11 kök 3'ten 7 kök 3 çıkararak 4 kök 3'e ulaşırım. Çünkü her çarpmadan sonra bir miktar yükseleceği mesafe azalıyor arkadaşlar. Bunun yüksekliği de 4 kök 3 oldu. Tekrar buradan aşağıya düştü ve dördüncü çarpmada ne diyordu sorumuzda? Dördüncü kez çarptığında su birikintisi varmış. Şuraya şöyle bir su birikintisi çizelim. Burada topum kaldı. Tekrar arkadaşlar yükselemiyor. Topumuz tekrar yükselemiyor. İşte bu mavi çizgiler dikey olduğundan bunların toplamlarını alacağız arkadaşlar. Nedir? 25 kök 3'tü şu birincisi. Şu 25 kök 3'tü. Yazıyorum 25 kök 3. Şu arkadaş 18 kök 3. Yanındaki yükseklik de 18 kök 3 olduğundan 36 kök 3 yaptı. Burası 11 kök 3 yine aynı yükseklikten düştü. 11 11 daha 22 kök 3 yaptı. 4 kök 3 mesafeden yükseldi. Tekrar 4 kök 3 düştü ve kaldı arkadaşlar. 2 tane 4 kök 3'ten 8 kök 3 yaptı. İşte bunun toplamını soruyor bana. Ne yapar? 25, 36 daha 30, 60, 61, 71, 81, 91 yaptı arkadaşlar. Yine siz de bir kontrol edersiniz. Hatalı çözüm varsa yazarsınız. 91 kök 3 yaptı. Yanlış işlem yapmadıysak. 20. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 20'de durum ne? Kalınlığı kök 50 cm olan 10 adet fidan aralarında 3 kök 2 cm boşluk olacak şekilde yolun başına ve sonuna birer tane dikilmek koşuluyla yol boyunca dikilecektir. Buna göre yolun uzunluğu kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Şöyle bir yolum olsun arkadaşlar. Temsili olarak ben fidan diktim.
Boşluk bıraktım. Fidan diktim, boşluk bıraktım. Fidan diktim, boşluk bıraktım. Bu şekilde ilerliyor. Ve en sona da bir tane fidan dikiyorum. Aralarındaki mesafe 3 kök 2 kadar. Fidanların genişliği, kalınlığı kök 50'ymiş. Kök 50'yi hemen birazcık oynayalım. 2'ye böldüm arkadaşlar 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Şu arkadaşlar dışarıya çıktı 5 olarak. Yani fidanların kalınlığı 5 kök 2 oldu arkadaşlar. Bakınız 5 kök 2 fidan, 3 kök 2 boşluk. Bu şekilde olursa 10 tane fidanım var. Öncelikle bir 10 tane fidanın kalınlığını hesaplayayım. Çünkü yolun içerisinde bunların kaplayacağı bir alan var. Ben 10 ile önce 5 kök 2'yi çarparak 50 kök 2'ye ulaşayım. Fidanları hallettik. Şimdi boşluklara gelelim. Arkadaşlar bakınız, birinci fidandan sonra boşluk var 1. İkinci fidandan sonra boşluk var 2. Üçüncü fidandan sonra boşluk var 3. Dokuzuncu fidandan sonra boşluk var 9. 10. fidandan sonra boşluk olmadığından 9 tane boşluğum var arkadaşlar. 9 tane boşluğum var. 9 çarpı 1 boşluk 3 kök 2 olduğundan 9 kere 3 27 kök 2 yaptı. İşte ben hem fidanların kalınlığını hem de aralarındaki boşluğu toplarsam toplam 87 kök 2'lik bir yolumun uzunluğu söz konusu oldu. Bu sorumuz da böyle arkadaşlar. 19 ve 20. soru güzel sorulardı arkadaşlar. Özellikle 19. soru bir tık orta seviye bir soru, sizi geliştirir. Şimdi arkadaşlar ondalıklı kesirlerin karekökü var. Neymiş bu ondalıklı kesirlerin karekökü? Ondalıklı kesirlerin karekökünü hesaplarken karekök içindeki ondalık ifadeyi rasyonel sayıya çevirip pay ve paydaki sayıların karekökleri alınır diyor arkadaşlar. Aslında çok da sizi zorlayacak bir durum yok arkadaşlar. Olayım şu. Ben şu ifadeyi yani 0 tam %9'u 9 bölü 100 şeklinde getirdim. Burada yapacağınız hamle şu. Kökün içerisindeki sayıları pay ve payda olarak arkadaşlar ayrı ayrı yazarsak bizi bir miktar rahatlatır. Ben bu halde yazabiliyorum çünkü ikisi de karekök arkadaşlar. İkinci dereceden kök olduklarından. Hocam bu nereden çıktı diyeceksiniz. Seneye arkadaşlar 3. derece, 4. derece ve 5. derecelerde işin içerisine girecek. Kafanızı karıştırmayalım. Sadece siz karekökü bilin, yeterli şu an için. Kök 9 dışarıya 3 olarak, kök 100 de dışarıya 10 olarak çıkıyor. Bu soruda durumumuz bu. Peki şu ifadeye bakalım. Yine ben bunu karekök içerisinde pay ve payda şeklinde yazayım.
Ayrı ayrı karekök içerisinde yazıyorum. 25 dışarıya 5 olarak çıktı. Kök yüzde dışarıya 10 olarak çıktı. Tekrar arkadaşlar karekök içerisindeki 1 tam %21'i ben kesir haline getiriyorum. 121 bölü 100 oldu. Ben pay ve paydayı yine ayrı ayrı karekökler içerisinde yazacağım ki işim bir tık daha kolay olsun. Kök 121'in ben 11'e, kök 100'ün de 10'a eşit olduğunu biliyorum. Bu arkadaşımız da 16 bölü arkadaşlar şurada 4 tane sayı olduğundan 4 tane 0 koyacağız. Yani ayrı ayrı yazdığımızda pay ve payda olarak kök 16 bölü 10.000'i de arkadaşlar ben 10 üzeri 4 olarak ifade ederim. Kök 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Peki bu arkadaş nasıl dışarıya çıkacak? Şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Şu üssün yarısını alarak dışarıya çıkarıyorduk. Bu üssün yarısını dışarıya alarak çıkarıyoruz. Tekrar bu arkadaşımız 4 bölü 100 oldu. Şurayı birazcık oynayalım. Bakınız hocam şöyle olsaydı 10 üzeri 5 olsaydı. Yarısı 10 üzeri 2,5 mu çıkacaktı? Tabi bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Peki ne olacaktı? Arkadaşlar ben bunu 10 üzeri 4 ve 10 üzeri 1 çarpımı şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Arada çarpım olmak koşuluyla bu 10 üzeri 4, 4'ün yarısı olarak dışarıya çıkar. Yani 10 üzeri 2 olarak diğer 10 üzeri 1 burada kalır. Bunu da ekstradan hatırlatmış olalım arkadaşlar. Bu da cepte dursun. Dikkat, şu aradaki çarpma olduğu sürece dışarıya çıkabilir. Aksi halde toplama veya çıkarma varsa çıkamıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim 21. sorumuza. 21. soruda diyor ki aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Yine arkadaşlar ondalıkların karekökü. Bakalım şöyle ki karekök içerisinde 256 bölü 100 haline getirelim. Eksi karekök içerisinde 49 bölü 100 oldu. Yine arkadaşlar ilk ifademi ben pay ve paydasını ayırarak karekök içerisinde yazıyorum. Yazdım. Yine ikinci ifademi de aynı şekilde pay ve paydayı birbirinden ayırdım. Ve son durum arkadaşlar şu arkadaş 256 16'nın karesiydi. Kök %10 olarak dışarıya çıktı. Kök 49 7 olarak çıktı. Kök 110 olarak çıktı. Geçen yılın bilgisi paydaları eşitse paylar kendi aralarında toplanıp çıkarılabiliyordu. 16'dan 7 çıktı. 8 bölü 10 oldu. Bir tık sadeleştirirsek her ikisini 2 ile sadeleştirirsek arkadaşlar 4 bölü 5 geldi benim cevabım. Devam edelim. Bu arkadaşta durumlar nasıl? 36 bölü 10 36 bölü arkadaşlar. Neyse işlem atlamayalım.
10.000 bölü 196 bölü 100'dür arkadaşlar. Yine ben bunları ayrı ayrı yazacağım. Kök 36 bölü kök içerisinde 10.000. 10.000'i ben 10 üzeri 4 olarak ifade edebilirim. 196 bölü yine kök 100 yaptım arkadaşlar. Devam ediyoruz. 36 dışarıya 6 olarak çıktı. 10 üzeri 4 bir önceki soruda vardı. Şu 4'ün yarısı olarak yani 10 üzeri 2 olarak dışarıya çıkar. 196 arkadaşlar 14'ün karesiydi. 14 olarak dışarıya çıktı. Kök yüzde 10 olarak dışarıya çıktı. Yani benim işlemim aslında burada 6 bölü 100 bölü 14 bölü 10'a döndü. Geçen yılın konusu rasyonel sayılarda bölme yaparken üsttekine dokunma çarpı alttakinin pay ve paydasını değiştirdi arkadaşlar. Sadeleştirme yapabiliyoruz. Sadeleştirmeleri hatırlayalım. Benim üzerimde olmak zorunda değil. Ben yüzüm illa benim üzerimdeki sayıyla sadeleşmek zorunda değilim arkadaşlar. Yeter ki aradaki işlem çarpma işlemi olsun. Paydan bir tanesini 10'a bölersem paydadan da bir tanesini 10'a böldüm. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5 arkadaşlar. Pay kısmında 3 ve 1 kaldı. 3 kere 1'den 3. Payda da 5 ve 14 kaldı. Çarptım 70 yaptı. Arkadaşlar cevabım 3 bölü 70 gelmiş oldu. Son örneğimiz 1 bölü 1 bölü kök içerisinde 81 bölü 100 arkadaşlar artı 1 bölü 3, bunun cevabını istiyor. Şu kırmızıyla birazcık oynayalım. Bu arkadaş kök 81 bölü kök 100'dür arkadaşlar. 81 dışarıya 9 olarak çıktı. 100 dışarıya 10 olarak çıktı. Son durumum şöyle 1 bölü şunu yazıyorum. 1 bölü 9 bölü 10 artı 1 bölü 3 oldu. Siyah devam ediyorum. Yukarıda arkadaşlar 1 var. Aslında 1 bölü 1'dir o. Çarpı payda kısmındaki 9 bölü 10'u pay ve paydasını yer değiştirerek çarpıyorum. 10 bölü 9 yaptı. Artı 1 bölü 3'ün sonucunu istiyor benden. Biz şunu biliyoruz ki işlem önceliğimiz var. Öncelikle şurayı halledeceğiz. 1 ile 10'u çarparsam 10, 9 ile 1'i çarparsam 9 artı 1 bölü 3'ten paydalarını eşitleyerek olayımı bitireceğim. 3 ile genişlettim. 10 bölü 9 ile ilgili bir durum yok. Artı 3 bölü 9 oldu. Paydalar eşit olduğundan payları toplarım. 13 bölü 9 oldu benim sorumun cevabı arkadaşlar.
Son sorudayız arkadaşlar. Şekildeki panonun üst kısmına özdeş resimler kenarları çakışacak şekilde yerleştirilecektir. Resimlerin kısa kenarı karekök içerisinde 1 tam onda 6 santimetre, uzun kenarı karekök içerisinde 2 tam onda 5 santimetre olduğuna göre kaç tane resim sığabilir demiş. Zaten panonun uzunluğunda bana altta vermiş arkadaşlar. Bakalım, öncelikle şu ondalıklar üzerinde birazcık oynayalım. Bu arkadaşımız 16 bölü 10'dur. Ayrı ayrı yazmakta fayda var demiştik arkadaşlar. Pay ve paydasını şu hale geldi. 16 dışarıya çıkar 4 olarak, kök 10 hocam dışarıya çıkamaz, böyle kaldı. Yani kısacası bu resimlerin kısa kenarı, notumu alayım, 4 bölü kök 10 santimetre oldu. Uzun kenara bakalım. Uzun kenar karekök içerisinde 25 bölü 10'dur arkadaşlar. Yine pay ve paydayı ayrı ayrı yazarsam işim daha kolaylaşır. Yazdım. Kök 25 dışarıya 5 olarak çıktı. Kök 10 aynen kalır. Uzun kenarımız da arkadaşlar, şu uzun kenarımız da 5 bölü kök 10 kadar oldu. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz dik ve yatay şekilde sıralama var. Bir dik, bir yatay, dik yatay, dik yatay, dik yatay, dik yatay. En sondaki arkadaşlar örüntümde dik yatay şekilde bitmesi gerekirken ekstradan şu maviyle boyadığımız arkadaş burada benim örüntümü bozdu. O yüzden önce bir şunu atalım arkadaşlar. Yani 76 bölü kök 10'dan 4 bölü kök 10'u çıkaralım arkadaşlar. 76'dan 4 çıktı. Paydalar eşit olduğu için payları kendi arasında çıkarıp toplayabilirim. 72 bölü kök 10 yaptı. Neresi arkadaşlar? Bakınız şuradan şuraya kadar olan kısım artık 72 bölü kök 10 yaptı. Peki sonrasında arkadaşlar 5 bölü kök 10 ve 4 bölü kök 10 şeklinde ilerliyor. Toplayalım şu bir örüntü, şuradaki bir örüntü ne kadar oluyor bakalım. Ben 4 bölü kök 10 ile 5 bölü kök 10'u topladığımda bir örüntümün uzunluğunu 9 bölü kök 10 buldum. Bakınız burada 9 bölü kök 10'luk ilerleme var artık. 9 bölü kök 10, 9 bölü kök 10, 9 bölü kök 10 şeklinde gidiyorum. 72 bölü kök 10'u 9 bölü kök 10'a bölerek kaç defa ilerlediğimi bulalım. Birinciyi elleme, ikincinin pay ve paydasını değiştirerek çarp. Burada arkadaşlar Kök 10'lar sadeleşir. Arada çarpma işlemi olduğundan her ikisini kök 10'a böldüm. 1'e 1 oldu. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 8, 8 kere 1'den 8 bölü 1'den 8 defa bu örüntü oluşmuş arkadaşlar. Bakınız her örüntüde bir dikey bir yatay resim olduğundan her örüntüde 2 resim var. 8 ile ben 2'yi çarparım. 16 resim gelir. Bir de en başta aman dikkat, şu arkadaşı çıkarmıştım örüntümü bozduğundan dolayı. Şimdi onu da ekliyorum. Yani 16 resim bulmuştum. Bir tane de onu ekledim. Toplam 17 resim varmış arkadaşlar bu panoda. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Konumuz burada bitti. Karekökleri bitirdik. Yeni konuya bir dahaki dersimizde geçeceğiz. 3 derste konumuzu bitirdik arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar bu sorular sizin temel atmanıza yardımcı olacak olan sorular veya etkinlikler. Etkinlikli kitabınızın etkinliklerini muhakkak çözün arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız çözmek istemiyorlar, vakit kaybı gibi. Vakit kaybı gibi düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü oradaki sayıları biz kök 50'ye, ne bileyim kök 162'ye, işte kök 500'e bunlara alışacağız ki arkadaşlar işlem hızımız ilerlesin, hızlanalım. Daha sonra arkadaşlar kazanım sorularımızı çözeceğiz ve yeni nesil soruları yavaş yavaş geçebiliriz. Vaktinizi çok fazla almadan abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorumda bulunursanız kanalımızı hep beraber büyütmüş oluruz. Şimdiden başarılar, çalışmaya devam. Sabırla arkadaşlar, inatla, ısrarla çalışmaya devam. Sonucu alacağız. İnşallah herkes, çoğu arkadaşımız yorumlara 20'de 20'yi yazacak. Bunu istiyoruz, bunu hedefliyoruz. Hepiniz hoşça kalın, başarılar dilerim.